Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, birkaç gündür yoktuk. Birkaç gündür hani böyle üzerine kayda değer bir şekilde konuşmamızı gerektirecek bir konu yoktu. O yüzden biz de sizleri hiç rahatsız etmeyelim dedik. Tabii diğer kanallarımızda işlerimiz devam etti. Onu da belirtelim. Merhabalar Ebru.
Merhabalar Özgür, merhabalar sevgili izleyiciler, hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, yeni hafta yine bol rakamlarla başladı. Genelde haftayı öyle açtığımız sırada o rakamlar domino etkisi yaratıyor. Bütün haftaya yayılıyor farklı şeylerin üzerine.
Evet.
2-3 önemli rakam var. Biz iki tanesini seçelim dedik. Birisi tarımsal girdi enflasyonu ki bu biliyorsunuz hepimizi etkiliyor. Nasıl etkileyecek? Önümüzdeki ay enflasyon rakamları olarak. Tabii TÜİK'in açıklayacakları değil, televizyon kanallarında duyacağınız değil, markete gittiğiniz zaman, pazara gittiğiniz zaman göreceğiniz enflasyon rakamlarından bahsediyoruz.
Evet. Yine rekorlara doymuyoruz. Yani 2 gün, 3 gündür yoktuk. Hani gerçekten artık hep aynı şeyleri konuşmak. Çünkü hani ekonomide iyi bir şey yok. İyi bir şey olsun da iyi bir şey konuşalım diyoruz.
Evet.
Maalesef yok. O zaman zaten program yapamayacağız demek oluyor bu. Çünkü <laughs> öyle bir veri gelmiyor maalesef ve rekora doymuyoruz diyoruz.
Evet.
Temmuz'da da maşallah rekora doymamışız. Yine bir sürü rekorumuz var. İşte tarım girdi fiyatlarında rekorumuz var Haziran'da. Temmuz'da yine rekora doymamışız. Yurt içi üretici enflasyonun, yurt dışı üretici enflasyonunda inanılmaz rekor kırmışız.
Evet.
Ben hep indirim haberlerini vermekten çok keyif alıyordum. Onu ben söyleyeceğim diyordum ya Özgür ama maalesef hep iyi şeyleri söylemeyeyim. Bugün kötü şeyi de ben söyleyeyim. Benzin de bu akşam itibariyle 81 kuruş zam gelecek. Onu da söylemiş olalım.
Evet.
Tarım girdi fiyatları dedin, onun da ne kadar olduğunu söyleyelim.
Yani
Ondan sonra hani başımıza neler gelecek bu rakamlarla biraz onu konuşalım. Yıllık bazda %134.96, aylık bazda da 7.92 artış kaydetti tarım girdi enflasyonu. Yani bizim mutfağımıza girecek her şeyden bahsediyoruz.
evet, bu hepsinden bahsediyoruz. Her ay rekor kırıyor. Biz rekor kırma konusunda kendi rekorumuzu da kırıyoruz artık. Dünyada hiçbir ülke çünkü enflasyon konusunda böyle bizim kadar istikrarlı değil. Dünyada üzerindeki hiçbir hükümet enflasyon konusunda böyle bu kadar vurdum duymaz değil. Bu kadar umursamaz değil. Yani sanki bir şeyler yapıyormuş gibi göstermek konusunda hakikaten dünya markası diyebiliriz. Öyle talimatla falan olmadığını görüyoruz işte. Girelim marketlere, gidelim pazarlara. Talimatla fiyatların düşmeyeceği, talimatla bir şeyin fiyatının indirilemeyeceği, talimatla ucuzluk ülkesinin yaratılamayacağı, talimatla vatandaşın rahat ettirilemeyeceği ortada. Bu politikayla alakalı bir şey.
Ne oldu Özgür? 30-40 ürüne indirim gelmişti. Yani işe yaradı mı? Diğer taraflarda da, yani diğer marketlerde bunu baz alarak indirim yaptılar mı? Yoksa bu sadece tarım kredi kooperatiflerinde mi sınırlı kaldı?
Yani Eşyanın tabiatına aykırı Ebru, zaten bunu konuşmuştuk daha öncesinde. Yani bunun mümkün olmadığını, yani bir insanın şunu aldığı fiyata, ürettiği fiyata, mal ettiği fiyatın altında satamayacağını, bu bütün ticarete de mantıksız olduğunu, ekonomik yöntemlere de mantıksız olduğunu, hiçbir anlamda mantıklı bir tarafı olmadığını konuşmuştuk. Nitekim tarımsal girdi fiyatları bas bas bağırıyor.
Evet.
Normal perakende fiyatlarına hazırlıklı olun diyerekten. Ama bizim vatandaşımız hala görüyorum röportajlarda gayet süt liman, hiç durumdan şikayet olmayanlar da var. Olanlar da var elbette. Herkes bizim gibi düşünecek değil. Demek ki bazılarının tuzu kuru ya da bazıları markete girmiyor, başkaları hallediyor işleri. Bilemiyoruz. Ama şu anki gidişat
Ya da Özgür çalışanla o CEO'ların maaşları arasında böyle çok büyük bir uçurum varmış ya. Herhalde o rahatsız olmayanlar o CEO maaşlarını alanlar diye düşünüyorum.
aslında şöyle de düşünebiliriz. CEO maaşlarıyla, bugün o da haberleştirildi. CEO maaşlarıyla işçi maaşları arasındaki farka baktığımız sırada enflasyonist politikanın kime yaradığının göstergesidir o. Yani bir ülkede yöneticiler, hükümet daha doğrusu iktidar enflasyonist politika yürütüyorsa bunun tek sebebi CEO'ların maaşlarının böyle artık arş-ı alaya çıkmasını sağlamak, iş adamlarının gelirlerinin arş-ı alaya çıkmasını sağlamak, onların çalıştırdığı kesiminde hani başkalarının desteğine, yardımına muhtaç kalacak şekle gelinceye kadar iflas edecek pozisyona gelmesini sağlamak.
Ya tabii, yani iş adamı derken hani o 3-5 kişiyi kenara koyarsak aslında onların da çok zorlandığı ve çok zor dönemlerden geçtikleri ortada. Yani aldıkları kredileri, kaça aldıkları ortada, ne yaptıkları ortada. Yani aslında iş adamlarının çoğu da çok zor günler yaşadı. Hani o birkaç tanesini, üçünü beşini ayrı tuttuğumuz zaman.
Evet ama şu durumda yani bizim başımıza gelecekler pişmiş tavuğun başına gelmeyecek. Bunu herkes aklını bir köşesine yazsın. Yani istediğiniz kadar yorumlara, gerçi yani sağ olsunlar çok şükür böyle bizde troller falan yok. Yorumlarda denk gelmiyor. Zaten izleyicilerimiz diğer kanalda da o trolleri hiç kale bile almıyorlar. Yani altına bir tane yorum bile gelmiyor.
Evet, aynen öyle.
Kendi kendilerine çalıp kendi kendilerine söylüyorlar. Ama bu açıklanan rakamlardan yola çıkarak talimatlı bir şeyin olmadığını adınız gibi biliyorsunuz. Biz de biliyoruz. Bir şeyin düşmeyeceğini, fiyatın düşmeyeceğini biliyoruz. Tarımsal girdi fiyatları market fiyatlarına, pazar fiyatlarına öyle bir yansıyacak ki ya sattığım için zarar ediyorum diyen esnaf, tezgahtar o ürünü tezgaha koymayacak. Çünkü sattığım zaman yerine alamayacağım önümüzdeki ay bu ürünü diyerekten ürün bulamayacağız.
Özellikle dayanıklı tüketim malları için daha çok geçerli tabii bunlar.
Evet. Yani raflardan indirilen ürünler var, raflara konulmayan ürünler var. Çünkü bu ay sattığı fiyattan önümüzdeki ay tekrar yerini alamayacağını düşündüğü için satıcı koymuyor. Haklı. Çünkü yerine koyamayacak.
O sebeple herkes kışlıklarını, sonbaharlıklarını iyi kursun. Artık nasıl yaparsınız bilmiyorum. Köyden mi talep edersiniz, kendiniz mi yaparsınız? En azından
Sorma, o anlamda da moralim bozuk. Kışlık domates yapıyoruz ya, şu yumurta domates deniyor.
Evet.
Başka bir ismi daha var ama ben yumurta domates diyorum onlara.
Zirai domates olarak da geçiyor.
En güzel ondan oluyor çünkü o kışlık o domatesler. 7,5 liradan aldık kilosunu. İşte bir iki markette 4 lira falana düştü diye böyle reklamları çıktı. Gittik tabii, yani alabilmek mümkün değil, yetişebilmek mümkün değil.
Gitmiş.
Yani düşürmüşler ama ürün yok alabilmek için. Hani keşke yetişmiş olsaydım, arada çok ciddi bir fark vardı ve ona gerçekten üzüldüm.
2,5. Evet, zarardasın yani
Evet.
o domatesle yapacağınız şeyleri yerken böyle zarar ettik diyerekten ama merak etme, onun yenme vakti geldiği sırada yine kârda olacaksınız. O sırada domates belki de ₺15-16 olacak yani.
Doğru, doğru. Aynen öyle. Doğru.
<chuckles> Kârdan zarar etmiş oluyor.
Zararın neresinden dönersek yine de kârdır diyelim.
<chuckles> Evet.
<chuckles>
Evet.
Evet, neyse en azından gülümseyebildik. O zaman böyle gülümsemişken gülümseyerek kapatalım videomuzu. En azından bu video öyle hatırlanmış olsun.
Evet. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz olursa bu videoyla da bizleri mutlu ederler. Yeni gelenlere tekrar hoş geldiniz diyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.